BusinessHT Live Dijital Yatırımcı'dan herkese merhaba. Ben Harika Ertunç. Araştırma uzmanı arkadaşımız Çağlar Kuzlukluoğlu ile birlikteyiz. Merhabalar Çağlar'cığım.
Merhaba Harika.
Ee, Çağlar, şimdi bin dokuz yüz seksen yediyi bu aralar özellikle iklim olaylarıyla birlikte çok sık duymaya başladık. İşte o zamanki soğuklar geliyor, o zamanki gibi bir kış olacakmış. Bir efsane oldu aslında bin dokuz yüz seksen yedi süreci. Fotoğraflara vesaire de internetten baktığımızda evet insanların boyunu aşan kar seviyeleri gördük. İşte günlerce evde mahsur kalındığını gördük. İşte boğazın buz tuttuğuna ilişkin artık ne kadar efsane ne kadar gerçek orada <laughs> değildik bilemiyoruz ama böyle çok artık e, böyle dramatik e, sahneler var. Ama sen dedin ki harika. E, finansal anlamda da oraya bir bakmak gerekir. Çünkü bin dokuz yüz seksen yedi böyle biraz efsunlu. Bize o finansal efsunu aktarır mısın?
Yani şöyle, biz bunu aslında geçtiğimiz senenin sonunda Ekim ayında ki bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir Ekim ayında gerçekleştiği için bir anımsatmıştık. Gönül isterdi ki kar vesilesiyle bin dokuz yüz seksen yedide yağdığı gibi kar konuları çıktığında bin dokuz yüz seksen yedinin Ekim ayında yaşanan o vahim piyasalar açısından olayı hatırlatmak yerine daha güzel şeyleri hatırlayalım ama bununla alakalı senin de söylediğin gibi iklimsel bir takım olayların mazide ve insanların zihninde yarattığı görüntüler kadar aslında dünya ekonomisi açısından, dünya piyasaları açısından da önemli bir yıldı.
Evet, evet.
E, neden diye sorulacak olursa e, şöyle bir örnek verelim. Şimdi hazır hali hazırda konumuz e, yüksek enflasyon, yaygın ve kalıcı diye söz ettiğimiz enflasyon. Amerika Birleşik Devletleri'nde de dün kırk yılın en yüksek enflasyonunu karşıladık işte.
Evet, yüzde yedi nokta dokuz oldu.
Aynen öyle. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyonu Bloomberg Terminal'in verilerinden baktığımızda altı nokta ikilerdeyken, yani yüzde altılar civarındayken bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde on dört virgül sekizlere kadar, yani iki buçuk, iki nokta iki kat kadar artmış, iki nokta üç kat kadar artmış.
Sonra zaten onu indirmek de herhalde çok sıkıntılı bir süreç oldu. Bir daha da o kadar yüksek seviyeler görmedi zaten, değil mi?
Şöyle özetleyebiliriz. Çok güzel bir noktaya değindin. bin dokuz yüz yetmişlerde altı nokta ikiden başlayan hikaye bin dokuz yüz seksenlerin başında on dört nokta sekiz, bin dokuz yüz seksen altı yılına kadar, yani altı yılda bir nokta birlere kadar düşüyor. Daha sonra bizim aslında bugünlere kadar, yani yedi nokta dokuzluk son kırk yılın en yükseği dediğimiz noktaya gelene kadar iki bin yirmi bir yılının Haziran ayına kadar aslında yüzde beşler, dörtler daha da aşağısını görüyor ama maksimum geldiği seviyeler ki zaten o güvenli alandır. Ee, bunun altında ya da maksimum işte yüzde beş nokta x x kadar bir vaziyette ama
Evet. O yüzden değil mi zaten işte yüzde beş nokta iki olduğuyla yüzde beş nokta üç olduğu arasında Amerikan ekonomisi için ve Amerikalılar için çok önemli bir fark yaratıyor bu. Bi-, bizim için hani bir yüksek enflasyonist ortamda yaşayan insanlar için bu hiçbir fark yaratmaz ama böyle bir tarihsel süreçten geçmiş bir ülke perspektifinden baktığımızda işte o sıfır nokta birlik farklar bile haber niteliği taşıyor.
kesinlikle zaten e, Türkiye'de enflasyonun iki bin on altı yılının sonundan itibaren çift hanelerde olduğunu sürekli konuşuyoruz. Biz e, yurt içi üfe rakamında e, üç haneli rakamlara eriştik.
Evet.
E, çift hanelerdeki tüfemizde bizim alışkınız diye konuştuğumuz işte yüzde otuzlar olsun özellikle iki binlere girdikten sonra, ama e, çift hanede de olsa yüzde on beş yirmilerden biz şu anda yüzde ellinin e, üzerine gelmiş vaziyetteyiz. Bu noktada da senin söylemiş olduğun gibi şöyle bir enflasyon mazisine sahip ülke ya da ülke grupları için sıfır nokta birlik ya da işte yüzde beşlerden onlara gelinmesi gibi durumlar çok spektaküler konular ki iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında yüzde beşi geçtikten sonra işte dün karşıladığımız A B D verilerine kadar aşama aşama neredeyse işte yüzde sekize gelmiş vaziyette.
Evet.
Peki bin dokuz yüz seksen yedi yılının, e, Türkiye'de İstanbul'da yağan kar haricinde dünyadaki görünümü nasıl diye bakacak olursak da burada yine Business H T'de daha önce bizim hazırladığımız, e, haberden aktaracak olursam özet itibariyle bin dokuz yüz seksen ikiden seksen yediye kadar hem piyasalarda hem de makro iktisadi koşullarda ılımlı bir görüntü var ve Amerika'da tabii ki
Yükseliş var değil mi? Grafiğimizden detaylandırmak ister misin? Hazırladığın grafik üzerinden bakalım. Senin de bahsettiğin seksen iki. Şuradan başlarsak E, seksen yediye kadar böyle doğrudan bir, e, yukarı yönlü hareket görüyoruz lütfen.
evet. Bu büyük çöküşe kadar. Evet. Evet. dört yıllık, işte beş yıla yakınlık bu süre içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde kısa vadeli faizler yüzde on sekizlerden altıya kadar gelmiş vaziyette ve, e, özellikle, e, faizler artıp, e, borsanın bu yükseldiği ortamda, e, doların da zayıf olduğunu gözlemliyoruz ki burada açıkçası yine, e, Bloomberg H T nokta com'da, e, bizim, e, derlediğimiz gümüş ve altınla alakalı bir spekülasyon hikayesinin özellikle yine bugünlerde ons altın ve ons gümüşteki zirve seviyeleri konuşurken referans verdiğimiz yıllar bunlar, bin dokuz yüz seksenli yılların başı ve harika, e, baktığımızda, e, bin dokuz yüz seksen yedide Reagan döneminde göreve gelen Alan Greenspan, e, Merkez Bankası Başkanı oluyor bin dokuz yüz seksen yedinin Ağustos'unda.
Evet, evet.
Alan Greenspan'den, e, Merkez Bankası ile, e, yolları en azından, e, Merkez Bankası Başkanı olarak iki bin altıya kadar, iki bin altıda o görevden ayrıldıktan çok kısa süre sonra da iki bin sekiz krizini karşılamış vaziyetteydik ve Alan Greenspan'in burada makro iktisadi koşullarda az önce bin dokuz yüz yetmişlerin başında altılarda olan ve on beşlere kadar yakınsayan enflasyondan kurtulması, o dönemde de Volcker, başka bir efsanevi Amerikan Merkez Bankası Başkanı.
Evet. Volcker anı diye, evet.
Aynen öyle. E, bin dokuz yüz seksenlerdeki, e, bu büyük çöküşün, e, Alan Greenspan etkilerinin tam manasıyla atlatılmasının iki binli yılları bulduğunu söylüyor.
Neredeyse on beş yirmi senelik bir, e, şey var. Şurayı bir artık geçelim mi?
Tabii ki.
Burada ne oldu?
Burada şu oldu, ee, özellikle biraz önce söylediğimiz bu, e, bin dokuz yüz seksenlerin başında altın ve gümüşle ilgili söyleyebileceğimiz spekülasyona yönelik hareketlerin çokluğuyla beraber birikimli bir etkiyle bin dokuz yüz seksen yedi yılının Ekim ayına, on dokuz Ekim günü Kara Pazartesi'ye, e, pardon Kara Perşembe'ye geldiğimizde, e, burada Hong Kong borsasının, e, yaklaşık e, Amerika borsası sonrasında ilk etkiyi yaşadığını görüyoruz ve, e, buradaki balonların bin dokuz yüz seksen yedi krizine zemin hazırladığını görüyoruz ve orantısız bir yükseliş olduğu için Amerikan borsalarında yaklaşık bin dokuz yüz seksen dört yılından özellikle şuralara gelene kadar, e, ilk başta başlayan satışların önce A B D borsalarına, daha sonra dünyada çok önemli borsalara yayıldığını görüyoruz. Bu Ekim ayının sonunda Hong Kong borsası yüzde kırk altı, Avustralya borsası yüzde kırk iki, İspanya borsası yüzde otuz bir, e, İngiltere borsası yüzde yirmi altı buçuk ve Amerika'daki üç endeksin düşüşü ay sonunda yüzde yirmi üç, Yeni Zelanda borsası yüzde altmış, e, değer kaybediyor.
Evet.
Dolayısıyla enflasyonun
Üç kere boğa piyasasına girmiş. Çıkamadan tekrar girmiş gibi bir şey olmuş.
Aynen öyle. Dolayısıyla, e, burada bin dokuz yüz seksen yedi yılının Ekim ayına gelene kadar düzeltmelerin de olduğunu görüyoruz. üç Nasdaq, Dow Jones ve S and P endeksinde ama genel trendinin neredeyse dört beş yıla yayılan o görüntüsü bir gün hatta bir ay içerisinde seksen yedi yılının sonuna doğru ciddi bir çöküş yaşamış.
Evet. Burada balonlar patladı yani, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir sonraki grafiğimize bakalım o zaman, orada neler karşılayacağız.
Bir sonraki grafiğimizde de dünyadaki büyümenin bin dokuz yüz seksenlerde ne alemde olduğuna göz atacağız. Neden diye konuşacak olursak da bin dokuz yüz seksenlerde akla gelen herhalde en önemli olaylardan bir tanesi Çernobil. Bu tabii Covid kadar tüm dünyanın evlere kapanmasına ya da bizim şu anda Covid dönemi, Covid dönemi sonrası etki ve bir de o Covid dönemi sonrası etkinin sonrasına geçiş noktasında yaşadığımız belki de varoluşsal sancının etkisi kadar oldu mu olmadı mı tartışılır ama özellikle yine içinde bulunulan zaman dilimleri açısından biraz önce ima etmeye çalıştığım enflasyon Amerika Birleşik Devletleri özelinde dünyada da yetmişlerde petrol krizi var. Küresel enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde büyümenin şurada görüleceği üzere yüzde beşler civarında bin dokuz yüz seksen üç ya da seksen dört yılında bir zirvesi var. Ama seksen üç seksen dört yılından sonra biraz önce borsanın seksen yediye kadar yükseldiğini gördük. Dünyanın O E C D verilerine göre büyüme patikasının beşlerden artık ikilerle üç buçuklar arası bir yere girdiğini görüyoruz. İstisnalar var. Bir tanesi doksan dokuzdan iki bine geçerken Millennium diye addettiğimiz yıl. Ve burası zaten Alan Greenspan'i anmışken iki bin altıya kadar görev yaptığını söylemiştik. iki bin üç ile iki bin altı arasında bilhassa Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin sekiz küresel finans krizinin çıkmasına neden olan o konut çılgınlığının dotcom balonu sonrası yaşandığı dönem ve zaten iki bin sekiz krizinden sonra buradaki, burada ne diyelim artık buradaki patikayı delip geçen buradaki yükselişin bir nevi yıllara yayılan etkisini seksen iki yılından beri en büyük Amerika, şey, dünya ekonomisinin gerileyişini ve yüzde sıfırlık buradaki büyüme patikasının altına düştüğünü görüyoruz ki zaten özellikle iki bin sekiz krizinden sonra büyümeyle alakalı Covid'i de işin içine kattığımız zaman genel itibariyle dünyanın büyüme rakamlarının artık yüzde beşler de değil yüzde ikiler üçler civarında kümelendiğini görüyoruz.
Evet. Evet. Bugün de yine haber başlıklarımız arasına baktığımızda işte Goldman Sachs'tan vesaire birçok kurumdan, e, I M F'ten de vardı geçtiğimiz günlerde küresel büyüme görünümünün hep aşağı yönlü revize edildiğini, özellikle bu Ukrayna ve Rusya kriziyle birlikte neredeyse her bir ülke için ben gördüm diye hatırlıyorum. Yani enflasyon beklentileri yukarı yönlü revize edilirken büyüme beklentileri aşağı yönlü revize ediliyor.
Büyüme rakamları aşağı yönlü.
Dün de Christine Lagarde'ı bu anlamda takip ettik. Kapatmadan önce bir şeyler söylemek istersen.
Tabii ki bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde de iki bin yirmi iki büyümemiz aşağı yönlü revize edildi.
Piyasa katılımcıları, evet.
Çok kısa hemen harika, bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye ne alemdeydi ondan da bahsetmek isterim.
Lütfen, evet.
Bizim borsamızın kuruluş tarihi aslında yirmi altı Aralık bin dokuz yüz seksen beş, üç yüz altmış beş milyonluk bir bütçeyle borsanın, Borsa İstanbul'un web sitesine yer alan bilgilerden aktarıyorum. Ve bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yüz dört milyon dolarlık bir Türkiye fonu kurulmuş.
Bununla beraber otuz iki sayılı karar var zaten Türk lirası ile alakalı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen zaten özellikle Türkiye'de e, üniversite eğitimini özellikle işte siyaset bilimi, ekonomi, finans konusunda alanların zaten ya da genel kısa tarihle ilgilenen herkesin bildiği yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla Türk lirası yüzde ellilik bir devalüasyona uğruyor ve Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz seksen yılı hariç enflasyonu yüzde otuzlar civarında.
Evet.
Buradan sonra da akla yüzde yüzün üzerinde tüfenin olduğu, enflasyonun olduğu doksanlar geliyor zaten. doksanlar boyunca Türkiye dahil dünyanın birçok gelişmekte olan ya da kırılgan diye niteleyebileceğimiz ülkelerinde hiperenflasyona yakın ya da hiperenflasyon diye tanımlayacağımız rakamlar var. Ve büyüme rakamı da Türkiye'nin ortalama bin dokuz yüz seksen ile doksan arasında yüzde beşler civarında. Tabii ki bin dokuz yüz seksenlerle doksanlar arasında bakıp iki bin, iki bin yirmi iki yılında iki bin yirmi ile iki bin otuz arasındaki bir konudan vazife çıkarıyor değiliz. Yalnızca bin dokuz yüz seksen yedide Amerika borsalarından başlayıp tüm dünyayı etkileyen bu fenomen olay ekseninde bir hatırlatmada bulunmak istedik. Bugünlerde de zaten içinde bulunduğumuz ki Çernobil'den dem vurduk. Burada Sovyetler Birliği ve Amerika'nın o dönemki rekabeti, çift kutuplu dünya, soğuk savaş vesaire gibi konular var.
Evet.
Şimdi başka konular var ama geçmişi hatırlamaktan da herhalde kimseye bir zarar gelmez.
Çok iyi yaptın Çağlar. Çok güzel bir içerik olmuş.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz aktardıkların için. Tekrar görüşmek üzere.